Salavatı çekmemiz gerekir ki ona teslim oldum demek anlamına gelir ki Allah'ın rahmetine teslim olanlar ancak rahmet ve berekete gark olurlar. Onun için şeytanımızı, nefsi emmaremizi yenmek için her daim salat selamdan geri durmayalım inşallah. Ve onun hürmetine Allah Celle Celaluhu'ya sığınır, rahmet ve mağfiretine umar dileniriz. Allah'ın kapısının dilencileriyiz biz. Onun kul ve köleleriyiz biz. Ancak bu Allah'ımıza kulluk kölelikte sevişiriz biz. Onun zıttında, küfürde biz birleşemeyiz. İnatlaşamayız. Ancak bu noktada sevgimiz artar. Allah iman, Kur'an vere sağlık, afiyet inşallah.
İnşallah.
Gerisi helalinden nasıl olsa gelir. Allah var, her şey var elhamdülillahi Rabbil alemin. İnşallahu Teala Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu kullarından oluruz.
İnşallah.
En büyük dua Allah razı olsun demek. Canı gönülden inşallah. Bütün küslükleri unutarak. İnşallahu Teala Allah nefsi emmaremizle bizi baş başa bırakmasın. Sığınır tövbe ediyoruz. Kabul eylesin tövbelerimizi inşallah. Gecemiz bu iki bin dokuz yılının da Miraç kandilimizi kutluyoruz. Rabbim nasip eyledi. İnşallah hayırlı ömürlerle nice nice güzel gece ve günlere erdirsin Rabbim. Her şey O'nundur. O ne dilerse o olur. Evet, kameri aylarımızın da yedincisi olan herkes bu yeni miladi takvim aylarını bilir. Ama kameri hicri ayları bilmiyorlar. İslam'ın takvimi olan ayların isimlerini bilmek gerekir. İnşallah. Takvimlerimizde inşallah büyük harflerle nasip etsin Rabbim de onları yazarız.
İnşallah.
Heh, öteki takvimi ufak yazarız inşallah. İslam orada bile biraz geride kalmış. Ya. Niye? Bize bir nazar oldu. Cumamız pazar oldu. Bize ne olduysa hep azar azar oldu. O az dedik, bu az dedik. Ne hale geldi İslam alemi, değil mi? Çok bilenleri de gördük. Ya çok biliyorum diyenler sapıtmış niceleri. Çok bilmek değil, az bilmek, uz bilmek, dere tepe düz gitmek işi bu. Rabbim inşallah o trafik lambaları görenlerinden eylesin bizi. Yanlış yere vücudumuzu, arabamızı sürenlerden eylemesin. Trafik lambaları nasıl laleptayın kurulmadıysa İslam'ın da helaller ve haramlar, Allah'ın da emir ve nehirler zinciri vardır. Allah'ın emrinde duranlar Müslümandır. Onun emrini bize ilettirdiği peygamberlerine uyanlar Müslümandır. Ya elçilerine uymadan Allah'a uyulmuş da olmaz. Bunlara dikkat edilsin inşallah Teala.
Kendi başına nice rekat namaz kılsan olmaz. O kadar olur. Elçisinin emrine uymakla Allah'ın emrine uyulur. Onun gönderdiği rekat sayıları, efendim her şey sayılı ve ölçülü gönderilmiştir. Şekilli gönderilmiştir. Kendi kafana göre yaptığın ibadetler ne kadar olursa olsun ama Allah'ın elçilerine göre uyduğun iki rekat nafile namaz çok üstündür. Çok üstündür. Din Allah'ın elçilerine tabi olmaktan Allah'a tabiyeti gerektirir. Kendi kafasına göre olmaz. İşte bu kameri aylarımızda yedincisi olan Recep-i Şerif'in yirmi altısını yirmi yedi gecesine bağlayan gece Miraç gecesidir. Rabbim nasip etti, kutluyoruz. Kusurlu kusurlu yaptığımız ibadetlerimizi kusurunla beraber küsurlulardan sayarak bizleri affederek kabul eylesin inşallah. İman şaka değildir. Miraç, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e elli bir yaşında ve elli iki yaşından sekiz ay on üç gün almışken peygamberliğinin, peygamberliğinin on üçüncü yılında zuhura gelmiştir. Hicret hadisesi ise bundan bir yıl kadar sonra olmuştur. Hicret hadisesi bundan bir yıl kadar sonra olmuştur. İsra suresi ayet birde Allah Azze ve Celle buyuruyor. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî yesra bi'abdihi leylen minel mescidil haram. Minel mescidil haram ilel mescidil haksallezî barekna. Barekna havlehu linuriyehu min ayatina. İnnehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki mealen bu ayette, yüce kudret ve irade sahibi olan Allahu Teala kendi kulu Muhammed'i bir gecenin az bir zamanında Mescid-i Haram'dan, az bir zamanda gecenin Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız, etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya kadar sefer ettirdi buyuruyor. Bu seyahat ona bazı ayetlerimizi, mucizelerimizi göstermek içindir. Ne diyor ayette mealen? Bu seyahat ona bazı ayetlerimizi, mucizelerimizi